Muratpaşa'da yeni bir dönem başlıyor. Eşit hizmet, temiz siyaset ilkesiyle yeni, güçlü, güler yüzlü, insan odaklı bir belediyecilik geliyor. Kararların mahallelerden başlayarak birlikte alındığı katılımcı bir belediyecilik anlayışı doğuyor. Gör, nasıl yeniden yaratılırım, namuslu genç ellerinle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende, anlıyor musun? Bir ümidim sende, anlıyor musun? Mutlu bir Muratpaşa için, huzurlu bir Muratpaşa için, sağlıklı bir Muratpaşa için, yaşam ve güzellik dolu bir Muratpaşa için, Muratpaşa'nın insandan yana, toplumcu ve hukukçu dostu Avukat Ümit Uysal geliyor.
Yeni bir dönem başlıyor, Ümit Uysal geliyor. Yeni bir dönem başlıyor, Ümit Uysal geliyor. Ümit oldun hepimize Lara'dan Meltem'e, eşit hizmet temiz siyaset getirlerden kale içine. Ümit oldun hepimize Lara'dan Meltem'e, eşit hizmet temiz siyaset getirlerden kale içine. Yeni bir dönem başlıyor, Ümit Uysal geliyor. Yeni bir dönem başlıyor, Ümit Uysal geliyor.
Siz de benim gönlümdesiniz. Birbirimizin gönlündeyiz sevgili dostum. Devam edelim. Gün ısı dönüşüm projeleri. Değerli arkadaşlarım, ben e, projelerimin anlatmaya devam edeceğim. Hızla da toparlayacağım ama bu projeler kravatla uygulanamaz diye düşünüyorum. Yani boynunuzda kravat varken bu projeleri uygulayamazsınız. O yüzden izninizle kravatımı çıkarıyorum.
Duyamadım. Kolları da sıvayalım, tamam. Evet. Televizyonlarda, programlarda konuşmuştuk. Kravatı çıkarmak için sabırsızlanıyorum. otuz Mart bir an önce olsun istiyorum demiştim ama otuz Mart'ı beklemeden bugün on beş Mart'ta kravatı çıkardık nihayet. Sağ olun. Sağ olun.
Meclis üyesi adaylarımızı açıklamak istiyoruz.
Geleceğe çalışırız gündüz gece, sözümüz var hepimize birlikte yürüyelim aydınlık bir geleceğe.
Evet.
Yeni bir dönem başlıyor, Ümit Uysal geliyor. Yeni bir dönem başlıyor, Ümit Uysal geliyor. Ümit Uysal.
Hepinize çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlarım. Harikasınız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.